Merhaba arkadaşlar, ben Mert Devil ya e, YouTube'a yeni katıldım. E, yeni videolar çekiyorum. Unturned ve e, onun gibi bir sürü oy- oyunun videolarını çekmeyi düşünüyorum tabii ki. E, şimdi sizinle Unturned single player oynayacağım. E, İnşallah eğlenirsiniz diyorum. Videoların devamını istiyorsanız abone ve like yapın. E, sadece Unturned çekmiyorum. E, Unturned Unturned çekmiyorum. Unturned gibi bir sürü e, oyunum daha var tabii ki de. E, elimdeki malzemeleri göstereceğim ilk başta. Silahlarımı, oklarımı, e, bunlar. E, sadece Unturned e, yok ama Unturned'i e, de çekeceğim tabii ki de. E, Minecraft var. Minecraft gibi oyunlarım var. E, online oynanan oyunlar bunlar tabii ki. Ee, siz abone olursanız beraber online e, oyun oynayabiliriz. E, abone olun yeter yani. E, şimdi e, sizinle e, çok zombinin olduğu yerlere e, gideceğiz. Ama ondan önce evime gideceğim. Size evimi göstereceğim. E, ondan önce şu zombileri öldürelim. Tabii ki. E, siz e, şey sizin için e, like ve abonelerime söylediğim gibi yine tekrar ediyorum. Like ve abone yapan kişilerle beraber Unturned ve Minecraft oynamayı düşünüyorum. Onlardan birini ya da ikisini. Benim için fark etmez. E, yorum yapsınlar. İstedikleri herhangi bir oyunu bana söyleyin. Yani istediğiniz herhangi bir oyunu fark etmez. C D de olabilir, internetten indirilen olabilir. Bir program olabilir, onu tanıtabilir veya e, bilmediğiniz yerleri gösterebilirim. E, nasıl giriş yapılacağını. E, onlarla e, şey online oyun oynamayı düşünüyorum abonelerimle. E, İnşallah beğenirsiniz diyorum. Bugün Unturned single player oynayacağım. E, multiplayer'da oynamayı düşünüyorum. Arkadaşım Crazy var. E, Crazy. Onun da hesabı var. O da yeni katıldı YouTube'a. Onunla beraber oyun oynayacağız tabii ki. E, İnşallah beğenirsiniz. Arkadaşlar size Unturned'de e, şimdi e, bazı yerleri göstereceğim. Alt tarafta gördüğünüz taraf e, yerde e, can, yiyecek, e, su ve zehir yeri vardır. Enerji yeri vardır. Benim enerjim şu an e, çok yavaş azalıyor. Bunun nedeni skilllerimi güçlendirmem. Onu da nasıl yapacağınızı biraz sonra göstereceğim tabii ki de.
E, üstünüze giysi e, giysiler var tabii ki de. E, bu şeyin e, bu giysi şeylerin enerjimizin azalması, e, aza inmesi, yiyecek ve e, susuzluğumuzun yavaş inmesinde tabii ki skill'lerim hariç giysinin de önemi vardır. Giysi ne kadar ım, sıcak tutarsa o kadar e, yavaş inerdir. Zehir e, yediğiniz yiyeceklerden de gelebilir. E, size vuran zombiden de gelebilir. E, dikkatli olmanız lazım. Zombiler e, çok zombi e, olduğu zaman ölümünüz daha kolay olur. E, öldüğünüz zaman skill'leriniz gider tabii ki. E, e, karaya çıktığım zaman size skill'leri yerini göstereceğim. Crafting'i göstereceğim. E, şeyle crafting'i göstereceğim. Et, et pişirmem. Çiğ et var. Çiğ eti yediğiniz zaman zehir veriyor tabii ki. E, eti pişirmeniz lazım. E, bunu göstereceğim tabii ki. Evime gideceğim. Orada ateşim var tabii ki. Orada ateşte e, pişireceğim. Şimdi taba bastığımız zaman burada e, silahlarımız geliyor. Üstüne tıkladığımız zaman bu e, ilaç. E, buradaki alanı tıkladığımızda elimize geliyor ve bunu e, şey yapabiliyoruz. E, sürdüğümüzde alt tarafta gördüğünüz gibi canım çoğaldı. E, burada silahlarım var birden beşe kadar o yerde. E, et burada, ilaç. Skill'ler, şimdi skill'lere tıkladığınızda üst tarafta yıldız var. Öldür, zor öldürdüğünüzde zombilerden e, yıldız geliyor. Bu yıldızlarla e, skill'lerinizi güçlendirebiliyorsunuz. Maksimum, maksimum levelde benim yiyecek yani Survivor şeyim. E, Adventure'de maksimum levelde yani hız e, şeyi ve silahlarda e, e, sol ve sağ tık var. E, sağ tık yaptığımızda e, enerji gidiyor ama bende gitmiyor tabii ki. Bunları güçlendiriyorum. Crafting. E, eve gittiğim zaman giderken bir hayvan avlayacağım. E, etleri nasıl pişireceğinizi de göstereceğim şimdi. E, şimdi gidelim. Ok var. E, silah güçlendirmesi var. Tabii ki e, bir silah bulursam onları da size göstermeye çalışacağım. E, yorum yapın. E, şu Unturned'de bilmediğiniz tarafları da tabii ki size gösteririm. Bilmediğiniz, bildiğiniz ve yapamadığınız yerleri söyleyin. Gösteririm. Bir hayvan bulmaya çalışıyorum şu an. Ee, şeyde Unturned'de ateş yapmak için olan şeyleri göstereceğim e, göstereceğim tabii ki size. Ee, çekici e, taş kazmak için o ayarı aldığımızda e, vuru, vuruyoruz ve taşlar kazılıyor tabii ki. Sağ tık yapıyorum şu an ve enerjim gitmiyor. E, çünkü skill'lerimi güçlendirdim. Taş kesildi. Burada taşlar var. Bunları alıp crafting'de şey yapabiliyoruz. E, ateş yapmak için ağaç kesi, bir de ağaç kesmemiz lazım tabii ki. Ağaç kesmek için baltamızı kullanacağım.
Ve ağacı da kestik. Gördüğünüz gibi e, taş ve ağaç kestiğimizde de yıldız veriyor. Skill'lerinizi çok güçlendirmek isterseniz ağaç ve taş kesin. E, log ve stick e, şeyleri var. E, çıkıyor bunları. Crafting, craftlayarak da yapabiliyorsunuz. Şimdi bir araç bulalım. Araç, e, araba bulacağım bir tane. Arabalar yavaş ve e, çok hızlı olanları var. iki yüz basan araçlar var. Onlar çok nadir bulunuyor. E, seksen doksan basanları var. yirmi e, elli basanları var. Farklı farklı şekil e, şey hızlı olanları var tabii ki. Burası başka bir şehir. Yani burada bir şehir var. Araba buldum. Ona binelim. Bakın hayvan buldum. Şimdi hayvanı avlayayım. Sizin için de gösteririm. O hayvanı avladım. Alttaki domuzu da avlayalım. Onu da pişirelim. Kafa tarafından vurursanız daha hızlı ölüyorlar. Tabii ki hayvana ben uzaktan avlıyorum okum güçlü olduğu için. Ama e, hayvanı avlamak için Z tuşuna basarak eğilmeniz lazım. Bu şekilde e, hayvan sizi görmediği için yakına daha çok yaklaşıyorsunuz. E, bir de e, silahla, silahınız varsa susturu, e, zombilerin e, olduğu taraflarda susturucusuz sakın ateş etmeyin. Yoksa e, kesin olarak e, zombiler sesini duyuyor ve bütün zombiler toplanıyor. Aa, bunu da aldım. E, su, e, su içmek için su şişeleri var. E, bir de şeyler var tabii ki. E, kalan e, içtiğinizde giden ve içtiğinizde e, dolup e, doldurabildiğiniz şişeler var. E, ben şimdi bu şişeden suyu içiyorum. Ama e, gördüğünüz gibi şişe yeniden, yeni kalıyor, e, yeniden kalıyor. E, bu şişelerden bulursanız e, susuzluğu e, şey susuzluktan ölmezsiniz yani. E, susuzluk e, işini halletmiş olursunuz. Şimdi arabaya bindim. F tuşuyla arabaya biniliyor tabii ki. Bu araba e, elli civarlarında basıyor. Yani çok hızlı değil. E, yeşil, benim bir yeşil arabam vardı. O araba daha hızlı basıyordu. E, bu arabanın yavaş basmasının nedeni e, büyük olması. E, ve dikkatli olun. Araba tamiriniz yoksa yolda giderken zombileri ezmeyin çok fazla. E, benim araba tamirim olduğu için ar- arabam patladı, patlamaz. Yani araba buhar çıkardığı zaman onu tamir edebiliyorum.
Bu üst taraftaki bizim eski evimiz tabii ki. Ee, bizim evimiz ağaçtan. E, craftingle yaptık. Arkadaşım Crazy'le Crazy ile beraber. Buraya, evimiz burada. Şimdi şu zombileri öldürelim. Evimiz de burada. Gelmişken şu zombiyi de vuralım tabii. Olduğunu bilmiyorum, özür dilerim ha. Özür dilerim. Ee, şey etleri pişireceğim şimdi. Ateşin yanına gidiyoruz. Gidiyoruz. Ateşe böyle e, geldiğimizde tava tıklıyoruz. Ee, arkadaşım Eren de burada. Steam'le ilgili şey de size göstereceğim tabii ki. Crafting'i açtığımız zaman e, çiğ eti ilk başta çiğ etten önce ateşe tıklıyoruz. Burada ateş var. Ateşe tıkla, tıkladıktan sonra eti koyuyoruz. Crafting'e tıkladığımızda etler pişiyor. Aynı işlemi öbür etlere de yapıyoruz tabii. Buna evler e, ağaçlar ve odunlarla yapılıyor. O e, ağaçla yapılıyor yani. E, biz arkadaşımla beraber iki, iki kat olarak yaptık. Üç kat yani. E, şimdi bu orası onun odası yatağıyla beraber. E, burası benim odam. Bu benim yatağım. Alt kat ve bu, bu taraf benim tamamen. Böyle e, üst kat pencereler yaptık. Daha da çıkmayı planlıyoruz. Ee, arkadaşlar e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, abone olun. E, sonraki videomda sizlere e, crafting yapmayı göstereceğim. E, crafting'de e, ev yapmayı göstereceğim sizlere. E, sağlıcakla kalın. Teşekkürler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.